Suudi Arabistan'ı da belki bu dakikadan sonra artık cezalandıracak mahiyette Türkiye'nin politikalar geliştirmesi gerekir. İslam ülkeleri arasında bu İsrail'in saldırılarına onay veren, fiili olarak onay veren, engel olmayan, hava sahasını açan ülkelerin, İslam ülkesi demeye de dilim varmıyor ama bu ülkelerin de bu yaptıklarının karşılığını bulması gerekir. Mısır'da darbeye karşı çıktığımız zaman biz yani basit bir şekilde ya Mursi mi olsun, Sisi mi olsun? Ya Mursi bizim amcamızın oğlu da işte Sisi biraz daha uzaktan akraba diye aralarında bir tercihte bulunuyor değildik. Eğer siz Mısır halkının iradesinin dışında Almanya'nın kırmızı halılar döşeyeceği bir Sisi'yi orada darbe yaptığı noktada üç bin beş yüz dört bin kişiyi bir gecede toplu olarak katledecek kadar gözü dönmüş bir adamı Mısır'ın başına getirecek olursanız sonrasındaki dönemde de işte İsrail'e karşı böyle sessiz kalan bir devlet başkanı, artık ne kadar devlet başkanı derseniz darbeci bir ismin önünü açmış olursunuz. Onun içindir ki Tayyip Erdoğan sekiz yıl dokuz yıl boyunca o Sisi ile tokalaşmadı. Trump bir oldu bittiyle ilk başkanlık döneminde Sisi ile aynı masaya oturtturmak istediği zaman Tayyip Erdoğan'ı Amerika'daki bir yemekte Tayyip Erdoğan kalktı ve ben o darbeciyle aynı masaya oturmam dedi. Bunların her bir örneğini mutlaka tartışmamız gerekir. Tayyip Erdoğan'ın nasıl direndiğini, darbecilere nasıl direndiğini, belki darbecilere direnirken Amerika'ya direndiğini, Almanya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya direndiğini de söylememiz lazım. Ben Türkiye'nin de İsrail'e herhangi bir saldırı, herhangi bir şekilde bir askeri operasyon yapacağı kanaatinde değilim. İsrail Türkiye'ye cesaret edemez ama Türkiye'de Avrupa ülkelerinin, Amerika'nın <clears throat> karşısına geçeceği böyle bir operasyonu herhangi bir şekilde gerçekleştirebileceği kanaatinde değilim. Ama Türkiye'nin yapması gereken ve yapacağı da belki husus şudur. Y P G'ye vurmak, Y P G'ye Suriye'nin kuzeyinde herhangi bir federe devlet olur, başka başka e, devletçik şeklinde bir operasyon olur. Buna izin vermemesi. Buna izin vermemesi Türkiye'nin aslında İsrail'e askeri operasyon <clears throat> düzenlemesi demektir. Çünkü İsrail'in politikası şu an itibariyle Arz-ı Mevut dediğimiz o topraklarda, yani Suriye'nin kuzeyinde bir kendi bağımsız bir Kürt devletini, P K K devletini, Y P G devletini, Kürt devleti demeyelim, Kürt kardeşlerimizi de herhangi bir şekilde rencide etmeyelim ama bir terör devletinin kurulmasını İsrail hedefliyor, amaçlıyor. Bunu önleyecek her adım Türkiye tarafından atılacağı şu an itibariyle çok net olarak açıklanıyor. Dolayısıyla ben bu noktadaki Türkiye'nin kararlı duruşunun İsrail'e de bir anlamda geri adım attıracağı kanaatindeyim.